Herkese selam. Ee, burada olan bir olayı anlatacağım. Bana anlat, daha yeni anlattılar. Daha önce laf aralarında falan geçiyordu bu konu da. Benim pek ilgimi çekmiyordu. Ee, bu Ruslarla Ukraynalılar zamanında, yani biz gelmeden evvel burada, biz yokken, milattan önce <laughs> dermişim. Ee, şey yapıyorlarmış mesela, kitas alıyorlarmış. Kitas'ta belli bir yedi mi altı mı sekiz mi dokuz mu artık bilmiyorum. Ee, o kadar kişi şirketinize sokabiliyormuşsun. Ee, bunlar da zamanında işte iki, bir aile kitas alıyor, iki kişi mesela geliyorlar buraya. yedi kişiyi daha veya kaç kişi alabiliyorsa altı kişi daha, altı, sekiz kişi daha, kaç kişi alabiliyorsa, ya benim bildiğim dokuz ama bu galiba. yedi kişi daha şirkete alıyorlarmış. Parasıyla işte iki bin dolar, iki bin beş yüz dolar, üç bin dolar, hani savaş vardı ya o zamanlar. Hala da var da ilk savaşın başladığı zamanlar öyle öyle cepleri doldurmuşlar. <laughs> Sonra şeyi anlatıyorlar bugün. Abi bir gün gelmiş, bunların hepsini toplamışlar, deport etmişler ülkeden. Ya haberiniz olsun, böyle e, kısa bir bilgi olacak. Böyle şirket üzerinden falan filan, e, işte benim şirketi üzerinden e, kitas alabilirsin, işte şirkete katıl falan. Yani aslında olmayacak işler değil, olabilir. Niye biliyor musun? Adam çalışmak istemiyordur. Şirket de açmak istemiyordur. Bir şirket üzerinden kitas alır, yerleşir. Ama istenen paralar o Rusların istediği gibi iki bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüz dolarlar falan filansa, lan o paraya zaten şirket kuruyorsun. Yani gerek yok bir başkasının, ola ki sen buraya dinlenmeye geldin veya para harcamaya geldin, bir şirket üzerinden kitas alıp, ha, ola ki iş yapmak istedin. İşte orada patlar iş. Niye biliyor musun? Şirket senin değil. Bankalar senin kontrolünde değil. Yani bankadan para almak vermek senin kontrolünde değil. Sadece yapabileceğin tek bir şey var. Şahsi hesap açabilmek. Şahsi hesap da şirket üzerinden olmadığı için sen şahsi hesabına para gönder alırsın. Ama yarın bir gün şirket kurmaya kalksan veya bir müessese kurmaya kalksan, o şirket yani ortak olduğun şirket üzerinden müessese kuracaksın. Bu sefer hangi şirketten ortak olduysan o şirketin sahibi de seninle beraber o e, kurduğun müessesenin, yani neyse o müessese, kafeterya olur, disko olur, gece kulübü olur, o olur, bu olur, o da onun ortağı olmuş oluyor. E bu sefer de ortak olmuş oluyor ama e, akta da şöyle bir şey, akta dediğimiz akitte, yani sözleşmede şöyle bir şey olabileceğini ben düşünmüyorum. Yani bir sözleşme var, bir şirket var. E, siz sonradan şirkete katılıyorsunuz. Şirket sahibinin yüzde elli bir hakkı var. Sizin atıyorum yüzde yirmi, yüzde otuz hakkınız var. Siz şirket açsanız, şirket değil de e, müessese, müessese açsanız bile oradan dönecek paralar şirketin resmi hesabına gidecek doğal olarak. Çünkü o müessese şirket hesabı üzerinden açılmış bir müessese. E, Doğal olarak da karşı tarafın, yani sizin şirketine ortak olduğunuz kişinin kontrolünde olan bir para trafiği olacak orada. Yani saçma sapan bir iş. E, bence çok mantıklı değil. Zaten e, yani eğer Ruslar gibi, Ukraynalılar gibi iki bin beş yüz üç bin dolarlar isteniyorsa e, saçma sapan bir iş. Çünkü kendi payınıza o şirkete iki bin beş yüz dolar mıydı, iki bin yüz yetmiş dolar mıydı tam bilmiyorum rakamını. O rakamı açıyorsunuz zaten iki kişi olarak. Ya böyle işlere girmeyin derim. Yani tabii siz daha iyi bilirsiniz. Çok daha zeki olanlar sizlersiniz. E, her şeyi gören, bilen tayfa, burada bizi izleyen tayfa. Çünkü sadece bizi seyretmiyor. Ahmet de seyrediyor, Mehmet de seyrediyor. E, diğer arkadaşlarımız da seyrediyor sağ olsunlar. Ee, onun için bu işler yapılacak işler değil yani, ben tavsiye etmem. Ha, şey geliyor mu haberleri geliyor oradan buradan her yerden ama artık ben yemin ediyorum ben sıkıldım. Ya isteyen e, şey gelmesin bana yani, hani o abi otuz bin dolara geldik, kırk bin dolara geldik de işte şöyle oldu da başımıza bu gel. Bana ne? Ya bana mı sordun abi gelirken? Sen gelirken sorman gerekenlere sordun. Harika dediler. Geldin. Ya böyle bir sonuç varsa seni sıkıntıya sokanla konuşacaksın. Ben ne konuşmuyorum? Ben seni sıkıntıya sokmadım. Değil mi? Yani onun için ne olur bana öyle işte başıma şu geldi de ne yapabilir? Ben buranın avukatı değilim. Evet, bir avukatımız var burada. Gerçekten bir avukatımız var ve size de yardımcı olmak isterim. Ama sizin girift ilişkilerinizde yardımcı olamam. Sadece size nerede yardımcı olurum? E şirket mi kurmak istiyorsunuz? Avukatla konuşun veya avukatla da konuşmayın. Gidin şirketi, ben veririm adresi. Gidin oraya, orayla konuşun. Söyleyin, deyin ki ben şirket kurmak istiyorum. Cart curt neyse. Birileri bizi beğenmese de hani iş adamı mıymış, cartmış, curtmuş dese de e, bu e, yaşadığımız bir gerçek. Evet, maalesef e, üzülerek söylüyorum, e, iş adamıydık. Vazgeçtik.